Merhaba arkadaşlar.
Oyunumuza hoş geldiniz.
Oyunumuza hoş geldiniz. Ee, başlayalım mı?
Şimdi biz...
Başlayalım mı?
Evet, başlıyoruz.
Neyse ellerini şöyle
Hadi ya.
<laughs>
Hadi.
En söz dinleyen hangisi? En çok konuşan hangisi?
<laughs> Batmıyor ki.
En temiz hangisi? En düzenli hangisi? En çok uykuyu seven hangisi? Hangisi çok sinirli? Hangisi daha çok telefon izliyor? Hangisi ev işlerine yardım ediyor? İkisi.
Aytu.
Batırmıyor ki.
Hangisi kardeşini çok kardeşlerini çok seviyor?
Benim kardeşim.
Hangisi çok dilli dübek?
Ben mi?
Hangisi çok geç uyuyor? Hangisi daha uyumlu? Hangisi seni daha çok seviyor? Hangisi beni daha çok seviyor? Hangisi yumurtayı daha çok seviyor? <laughs>
Ben.
Oyunumuz bitmiştir. Hoşça kalın. <laughs> Bitti.